Bak ayıp oluyor. Bu kulübe yirmi yılımı verdim. Bu kulüp için hapis yattım, ayıp oluyor.
Yarın buradan üzülerek gidersiniz, haberiniz olsun.
Ah Aziz Başkan, ah neredesin be, gör şu halimizi. Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün İstanbul'da Kadıköy'de Fenerbahçe'nin stadyumundayım. Fenerbahçe takım otobüsümüzü de görüyorsunuz arkadaşlar. Son maça gideceğiz. Zaten şampiyon da olamadık. Allah kahretsin. Ulan biz Fenerlerin yüzü ne zaman gülecek? Ulan en son şampiyon olduğumuzda ekmek arası döner bir liraydı lan. Vallahi arkadaşlar kusura bakmayın, bayağı bir sinirliyim, öfkeliyim kardeşim. İnan yine seni seçerdim. Bütün şehir karşımda dursa. Haydi bismillah arkadaşlar, takım otobüsümüze binelim, ne de olsa maça gideceğiz. Şampiyonluk gitti ama olsun, yapacağım. Bak burada bir tane daha kupa var. Ne yapalım arkadaşlar, ben de böyle kendimi avutuyorum, kupamı aldım. Haydi bismillah otobüsümüze binelim. Formamızı da giydim arkadaşlar, sarı lacivert, yapacak bir şey yok. Haydi bismillah marşımızı yapalım. Vitesi bire verelim arkadaşlar, şöyle kapılarımızı da örtelim. Yavaştan stadyuma doğru yola çıkıyoruz. Ulan var ya, biz hiç beceremedik sevmeyi de sevilmeyi de kardeşim. Bu bizim çektiğimiz ne ya? Ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Biz iyi gün taraftarı değil, biz her zaman taraftarız kardeşim. İşler kötü de gitse iyi de gitse sonuna kadar, ölümüne kadar Fenerbahçe abi. Yapacak bir şey yok abi. Haydi bakalım arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Ne oluyor lan?
Hop hop, ne yolumu kesiyorsun birader?
Lan yavaş lan yavaş hayvan, kaçta gidiyorsun?
Ya kardeşim şunlara bak ya, yolumuza atıyorlar bir de yetmezmiş gibi ya.
Başlarım yallah sana, yavaş git lan, bırak hadi ya.
Öyle mi çıkılır lan stat'tan? Stat'tan çıkmayı da mı bize öğretelim kardeşim ya?
Ne diyorsun lan kedicik hayvan, ne işin var lan senin Fenerbahçe stadında?
Lan hem futbol oynamasını bilmiyorlar hem de stat'tan çıkmasını bilmiyorlar. Bunlar da bir şey bilmiyorlar kardeşim ya.
Sen çok biliyorsun ha, şunun gidişe bak, gitmiş oraya bir de kedi resmi koymuş.
Kardeşim yavru aslanları yetiştiriyoruz. Onlar bile size yeter şu anda.
Hadi lan oradan, nereye git lan buradan?
O zaman ben size bir şarkı armağan ediyorum. Şampiyonluk yarınlara kaldı. Lay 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 lay. Beğendin mi şarkımı ha?
Ya kardeşim yürü gitsin de şampiyonluğunu nerede kutluyorsan kutla. Puşt alçak.
Savunmadım. Kutlarım kardeşim. Göreceksin bizim statta, gözünüzün önünde de kutlayacağım.
Savundun savundun, sus. Sus, Allah seni bildiği gibi yapsın.
Savunmadım.
Ya sen lan.
Çıkar göster. Çıkar göster.
Vallahi çıkarırsam korkarsın ha.
Kanarya'ya bak Allah'ını seversen, oturduğu yerden ötüyor kardeşim. Vallahi sana pençeyi kodum mu oturttururum aşağı.
Hadi lan oradan, hakemlerle şampiyon oluyoruz. Bu da bana artist taslama lan.
Hakemlerle kimlerin neler yaptığını iyi gördük bu sezon. Aslan parçası yıldıramadınız.
Tabi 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 tabi. Tabi he he he, öyle öyle.
Hadi bak. Ağlama Fener ağlama.
Lan oğlum sus lan, çık videom bozma lan, yürü.
Video çekmek için yanlış sularda yüzüyorsun aslan parçası.
Kardeşim bizim için mekan yer fark etmez ha. Saplarız gideriz, saplar.
O yüzden şampiyon önünde gidiyor kardeşim. Şampiyona selamdır.
Oğlum ben izin verdiğim için sen benim önümden gidiyorsun ha. Adam ol, akıllı ol Kerem.
Sen beni burada geçsen ne olur kardeşim? Şampiyon şu anda zaten belli. Kupa bizim statta. Çıkışta görüşürüz.
Hadi lan oradan, hadi lan, sana şöyle bir Saplayayım da aklım başına geldi. Ne oldu lan?
Aynen kardeşim, aynen aynen.
Ağzına sıçtıran, ağzına, ağzına sıçtıran.
Aynen aynen sapladın aynen. Sapladın şu an bak. Ha ha sapladın, ne oldu?
Allah seni kahretsin ya. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Buradan Fenerbahçelilere, yani benimle aynı kaderi paylaşanlara, kader yoldaşlarıma, arkadaşlarıma hiçbir şey demek istemiyorum. Biz bu dünyaya zaten kaybetmeye...
Ağlamaya devam edeceğim.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Ağlamaya devam edeceğim mi kardeşim?
Ne ne ağlaması lan? Ben bir şampiyonluk gitti diye ağlamam oğlum, ağlamam ha.
Üzülme, gel bizimkini beraber kutlayalım kardeşim. Böyle bu kadar üzülmeye değmez ya.
Vallahi mı diyorsun lan?
He gel bizim şampiyonluğu beraber kutlayalım. Ama nasıl kutlanacağını biliyor musun? Bayağıdır görmediniz siz.
Ya biz Kerem şaka maka harbiden abi. Biz niye böyle ya? Vallahi bizim niye yüzümüz gülmüyor ya? Aziz Yıldırım'ın ahı var ama ben sana söyleyeyim.
Kutlamaya kutlamaya şampiyon olmayı unuttu adamlar ya.
Geçen ne oldu biliyor musun? İnşallah şampiyon oluruz diyeceğim. İnşallah şampuan oluruz demişim. Şampiyon demeyi unutmuşum ya. Allah kahretsin.
O kadar uzaklar adamlar işte. Yazık lan. Vallahi üzülüyorum size. Benim otobüste bir tane kupa oyuncağı var. Vereyim istiyorsanız.
Bende ne var oyuncak? Bak koydum buraya gidiyor. Yapacak bir şey yok.
Vereyim, ikinci alın madem. Bizde zaten gerçeği var kardeşim.
Ama yani ama şöyle bir durum var yani.
Sıkıntı yok.
Sizin yanınızda herkes var. Siz şampiyon olursunuz. Biz kendi başımıza bileğimizin gücüyle hakkımızla olursak oluruz kardeşim. Fenerbahçe öyle bir takım, anladın mı?
Bak. Bak kardeşim, şu sağda bir tane göl var. Görüyor musun sağdaki gölü? İşte bunlar sizin gözyaşlarınızla doldu kardeşim. Ne ağladınız be?
Ya bırak abi, bırak ya.
Sezonun başında böyle o sene bu sene şampiyon Fener diye coşuyordunuz. Ne oldu bize üç sıfır yenildikten sonra borunuz söndü.
Oğlum ne oldu lan ayda maç yendiniz diye götünüz mü kalktı lan?
Oğlum biz bizim bir tarafımız kalmadı. Biz size bir tane çaktıktan sonra kendinize gelemediniz ya.
Biz de sizi altı sıfır yendik.
<laughs>
altı sıfır yendik. Hadi bakayım.
Tamam.
Hadi.
Benim de UEFA kupam var kardeşim ha. Hadi hadi bakayım sen ne al.
altı sıfır yendik kardeşim. altı tane böyle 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 çaktık size kardeşim, tamam mı?
UEFA kupası mı büyüktür yoksa altı sıfır mı büyüktür? Hadi bak şimdi hadi. Bizim UEFA Süper Kupamız da var kardeşim ha hadi.
altı sıfır. Hadi lan oradan bok, bizim beş yıldızımız var lan. Hadi birader, hadi be abi, gözünü seveyim be abla. Bas lan biraz, Allah'ım yarabbim ya.
Geç bakayım nasıl geçiyorsun. Adamlara vurmadan geç. Bak camdaki aslanı görüyor musun bak.
Camdaki aslan değil, kedicik kedicik ha. Gel pis pis.
Sen buna kedicik diyorsun ya bak.
Gel pis pis.
Sağda, sağda vereceğiz cevabı. Gel. Gel. Gel bili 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 gel.
Gel pis.
Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş, gel cici kuş gel.
<laughs> Oğlum oğlum video iyice darıcı hayvanat bahçesi. <laughs>
Değil mi? Hayvanları kapıştırıyoruz burada.
Ya abi şaka maka bir yana da biz ne zaman şampiyon olacağız ya? Abi bizim de bir kalbimiz var ya.
Onu bunu bilmem de. Gücüne güç katmaya geldik.
Nereden gidiyoruz?
Formanla ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş.
Lan mal, sen Galatasaray'sın ya.
Kardeşim biz de işi bitirdik, şimdi Beşiktaş'a destek verme zamanı. Onlar da sizi geçerse siz üçüncü olacaksınız. <laughs>
Abi neymiş bu herkesin Fener'le derdi ya. Lan ne Fener'miş arkadaş, gelen geçen bize saplıyor.
Ne çirkefmişsiniz ki kardeşim böyle.
Ağzına sıçtıran.
Çirkef insanlar sizi.
Ağzına sıçtıran. Sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi?
Sizin çirkefliğiniz yüzünden herkes sizi sevmiyor kardeşim.
Sensin lan çirkef.
Sevilmiyorsunuz.
Şey sensin lan çirkef.
Ne diyorsun lan?
E niye önüme kırıyorsun lan? Niye önüme kırıyorsun? Gel lan buraya bakayım, gel gel.
Kardeşim herkes hak ettiği yere geçiyor. Ben senin önünde olmayı hak ediyorum. Ona göre davran, tamam mı?
Hadi lan oradan şikeyle anca önümüze geçersin, önümüze. Hadi.
Şampiyonluk yarınlara kaldı.
Allah belanı versin ya.
Allah belanı. Ulan buradan bir kurtulayım. <laughs> Ulan buradan bir çıkayım.
Elindeki şampiyonlukları veren bir takımdan bahsediyoruz yani burada.
Yani bu arada çok doğru arkadaşlar. Kendi elimizle verdik ya. Bak ben normalde videonun başında öyle söylediklerimiz tamam hani şey bir şey de hani abi adamların oyuncuları güzel. Adamlar oynadılar yani, anladın mı? Bizimkiler
Kanka sizin oyuncular da güzeldi. Hatta sizin kadro full sürekli böyle rotasyon yaparak maç kazanıyordu yani. Düşün öyle bir takımınız vardı.
ya şöyle ama bak şöyle bir durum var. Sizin şimdi bir forvetiniz var. Bu adam havada suda karada gol atıyor. Bizim forvet var.
Aa, o konuda harbiden.
İşte yani mesele anladım. Ben mesela arkadaşlar videonun başındaki tartışma tamamen mizah amaçlı da adamlar, ben adamların kargoya bak, kargoya ne ya?
Kanka, <laughs> Kanka siz şimdi
<laughs> Artık konuşamıyorum. Ben adamların kadroya bakıyorum. He.
şampiyonluğu elinizle verdiniz. Biz de sizin direkt elinize verdik yani olay bu.
Tamam fazla götün kan, vallahi uçarım sana buradan ha.
Elimize verdiler.
Şimdi arkadaşlar şöyle adamların kadroya bakıyorum. Adamların Oliveira var, Torreira var, Mertens var, Icardi var. Ama bizimkine bakıyorum. Ben o adamın daha ismini ilk defa duymuşum. Nereden bulup getirdiniz Allah rızası için ya? Vallahi sinir stres.
Kimin ismini ilk defa duydun lan?
Lan ne bileyim mesela Lincoln anasını satayım, anladın mı? Mesela Oosterwolde aldık mesela. Belki sonradan iyi olacak, bilemezsin. Ama şampiyonluğa oynuyorsan ilk önce şey yapman lazım. Hani e, şampiyonluğu garantilemek için transferler yapman lazım.
Vallahi ben Torreira'yı da Oliveira'yı da ilk defa duymuştum.
Abi Oliveira, Torreira bunların hepsi duy- ve hele mesela Mertens. Adam zaten Napoli'de.
Mertens klas abi. Mertens dünya klası.
Mertens yani Mertens yani Alex de Souza falan filan deme yani. Tamam ya? A- Alex de Souza tabii daha iyi de. Bak lan şuna.
Yani tabii orası öyle. Ben, ama ben diyeyim sen anla yani Mertens. Bak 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 hareketlere bak bak bak.
Ağzına sıçtıran.
Bak nereye gidiyor bak.
Ağzına sıçtıran.
Sen nasıl bir salaksın ya?
Ya öyle Allah belanı verir. Hadi bakayım hadi. Benim arabanın plakası da altmış bu arada. Tokatlı Fenerbahçe otobüsü mü olur ya?
Kardeşim belki Tokat'tan kiralamışlardır. Fenerbahçe batıyor.
Bak ayıp oluyor. Bu kulübe yirmi yıl hizmet verdim, ayıp oluyor. Ah Aziz Başkan ah.
Havalı köpekler.
Ah Aziz Başkan ah. Aziz Başkan ah.
Adamın hakkını yediniz hakkını.
Ali Koç da iyiydi aslında işte. Olmadı yani, şans yok.
He?
Şans abi, bizde şans yok. Gittin içeride derbileri yenildin. Gittin son dakika gol yedin falan filan. Yoksa biz sizi
Gittin kaç milyonluk transfer yaptın sonra hala ikincisin falan.
Yoksa biz sizi üst üste koyup şampiyon olduk da işte.
<laughs>
Bakma yani.
Ha, öyle mi olmuş?
Öyle öyle.
Buldun mu stadı kardeşim?
Buldum buldum, arayan belasını da bulur kardeşim, tamam mı?
Zaten belanı buldun kardeşim tam olarak şu anda. Hadi geçmiş olsun sana.
Burası mı lan stat? Nereden giriyoruz?
Stat burada. Sağdan dal kardeşim içeriye. Sen şu anda belanı buldun zaten burada. Haydi hayırlı uğurlu olsun sana kardeşim.
Yavaş gir yavaş, öleceğim.
Sen şimdi naneyi yemedin mi?
Yo yemedim oğlum. Mekan bizim lan, hayırdır?
Mekan sizinmiş. Gösterecekler sana mekanı. Burada sana meşaleler serbest olsaydı görürdün. Cehennemi yaşatırlardı.
Oğlum İsmail abi ne yapıyor lan burada?
O bile Galatasaraylı oldu düşün.
Aga be, İsmail abi de kaybettik. Lan ne yapıyor bu?
Bak.
Ezbecen çık.
Onlar pankart açtılar. Destek tam destek kardeşim. Stat full artı full bugün. Sen de artık dur, nereye gidiyorsun kardeşim? Stada içine otobüsle mi gireceksin çimenlere kadar ya?
Harbiden biz nereye geldik böyle abi? Bakayım şöyle bir. Arkadaşlar biz bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Saraçoğlu'nda başlayan yolculuk Türk Telekom Arena'da bitti. Birazcık bir şeyler konuştuk işte, sohbet ettik. Kerem'in eline verdik. Video bu kadardı. Hoşçakalın.
Şampiyonluk yarınlara kaldı.
Al sen şimdi nane yemedin mi? Sen şimdi nane yemedin mi? Al sana.
<laughs> Oha, tam kafama zıpladı.
Al sana. Ah! Oh!
Kanka ben direkt stada girdim kanka, hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.